Bir koltuk seçmek kulağa basit gibi geliyor olabilir ama aslında ruhunun sessizce dile gelen bir ifadesidir. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir eşya gibi görünse de içinde taşıdığı sembollerle sana seni anlatır. Oturduğun o şekil, renk, doku, iç dünyandaki bir parçayı fısıldar kulağına. Bir an dur. Koltuğu sadece gözlerinle değil, kalbinle bak. Tarzını düşünme, rahatlığını tartma. Sadece içinden ne geçiyorsa ona yönel. Çünkü bu rastgele bir seçim değil. Ruhunun derinliklerinde uzun süredir sesi kısılan bir yanını açığa çıkaracak bir çağrıdır bu. Ruh bilimcilerin, özellikle de Carl Jung'un söylediği gibi en basit tercihler bile bilinçaltımızda saklanan derin güçlerin işaretidir. Seçimlerin, arketiplerinin, bastırdığın arzuların ve bastırmak zorunda kaldığın duyguların sessiz bir çığlığı olabilir. Ve bazen bir koltuk ne neden çekildiğini açıklayamazsın ama o seni anlatır. Hatta bazen kelimelerin bile anlatamadığını. Peki seçimin hangisi? Birinci koltuk, sessizliğin sığınağı. Bu koltuğa baktığında ilk hissin sade olabilir. Gösterişli değildir, dikkat çekmez. Ama belki de tam da bu yüzden huzur verir. Çünkü senin içinde huzura duyulan derin bir ihtiyaç olabilir. Fazlalıklardan yorulmuş bir ruhun, karmaşanın ortasında bir adım geri çekilmek isteyen bir kalbin olabilir. Bu koltuğu seçtiysen belki de hayatının bir döneminde çok fazla gürültüye, karışıklığa maruz kaldın. Belki geçmişin belirsizliklerle doluydu, duygularını bastırmak zorundaydın. Bu yüzden sessizlik senin için bir kaçış değil, bir iyileşme alanı. Sadelikse sıradanlık değil, güvende hissetmenin bir yolu. Jung'un söylediği gibi dıştaki düzen içteki kaosun maskesi olabilir. Bu sadelik bazen bir sığınaktır, bazen de görünmeyen bir duvar. Kalbini o kadar ustalıkla korursun ki zamanla sen bile ona dokunamaz olursun. Ama unutmamalısın, sessizlik seni koruduğu kadar izole de edebilir. Sen gözlemcisin, derin düşünen, detayları fark eden, iç dünyaya değer veren birisin. Ama bir yandan da duygusal bağlardan, taahhütlerden korkuyor olabilirsin. Belki de kimsenin seni gerçekten incitmesine izin vermemek için bir adım geride durmayı tercih ediyorsun. Bu seçim, duygusal güvenlik arayan bir ruhun dramdan uzak, öngörülebilir ve sade bir yaşama duyduğu özlemi anlatır. Ama sor kendine, gerçekten huzurlu musun yoksa sadece dışarıdan öyle görünmesini mi sağlıyorsun?
İkinci koltuk, anlamın taşıyıcısı. Bu koltuğa baktığında sanki geçmişin sıcaklığını hissediyorsun. İçinde bir koruyucu ya da bir muhafız olabilir. Sadece insanları değil, fikirleri, inançları, sadakati ve aidiyeti de korumak isteyen bir yanın olabilir. Ama bu yapı arzusu bazen katılaşabilir. Belki içsel kaos seni korkutuyor. Belki de bilmediğin şeylerin seni savunmasız bırakmasından çekiniyorsun. Bu yüzden güvenli olanı, tanıdık olanı seçmek istiyorsun. Duygularını düzen içinde tutmak istiyorsun. Çünkü serbest bırakırsan neyle karşılaşacağını bilmiyorsun. Retro tarzda bu koltuk sadece estetik bir seçim değil, hayatın net olduğu zamanlara duyulan bir özlemin de ifadesi olabilir. Anne annenin rolündeydi, baba babanın. Her şey yerli yerindeydi. Ama belki de o düzenin içinde sıcaklık eksikti. Ve şimdi sen o yapıların içinde eksik kalan duyguyu arıyorsun. Estetik senin için bir şov değil, bir anlam. Güzel olanı seçmek senin için yüzeysellik değil, kalbine yakın hissetmenin bir yolu. Ama arada şunu da sormalısın kendine. Tuttuğum bu kurallar bana hala hizmet ediyor mu? Yoksa artık beni durduruyor mu? Üçüncü koltuk. Prestijin ve huzurun koltuğu. Bu sıradan bir koltuk değil, bir koltuk. Ve bu koltuk sana sadece oturman için değil, kendini ait hissetmen için var. Görünümüyle seni önemli hissettirmek istiyor. Değerli olduğunu, saygıyı hak ettiğini ve varlığının fark edilmesi gerektiğini hatırlatıyor. Eğer bu koltuğu seçtiysen içinde tanınma arzusu taşıyor olabilirsin. Görülmek, duyulmak, anlaşılmak istiyorsun. Ve belki de uzun süredir bu hislerden uzak kaldın. Kendini anlatamadığın, hak ettiğin değeri göremediğin zamanlar yaşadın. Şimdi bu koltuk sana artık yerin belli olsun dedirtiyor. Bu Jung'un kral arketipiyle bağlantılıdır. Kral sadece bir yönetici değil, merkezi temsil eder. Saygınlığı hak eden, varlığıyla ışık saçan biridir. Ama bu güç yalnızca dış görünüşten değil, içsel denge ve kendine güven duygusundan doğar. Belki sen de kendi içsel tahtına oturmak istiyorsun. Hayatında kimseye ihtiyaç duymadan kendi merkezinde kalmak. Ama dikkat et. Bu koltuk huzur kadar egoyu da besleyebilir. Eğer bu koltuğu sadece dışarıdan gelen alkışlar için seçtiysen, bir gün o alkışlar kesildiğinde koltuk da sessizleşir. Ama içten gelen bir ihtiyaçla seçtiysen, bu seni taşıyacak bir merkez haline gelir.
Senin isteğin belki de sadece konfor değil, kendinle gurur duyabileceğin bir alanda olmak, artık küçülmek değil, büyümek istiyorsun. Belki yıllardır başkalarının ihtiyaçlarına göre şekillendin. Şimdi kendi ihtiyaçlarına göre bir alan yaratmak istiyorsun ve bunu yapmaya hakkın var. Belki çocukken fazla duygusal, fazla konuşkan, fazla sen olduğun için susturuldun. Ve şimdi o susturulan yanın konuşmak, gülmek, dans etmek istiyor. Kendi renklerini özgürce ortaya koymak istiyor. Jung bu ruh halini ilahi çocuk arketipi olarak tanımlar. Bu arketip hayatı sadece görevlerden ibaret görmez. İçinde yaratıcı bir güç taşır. Masum ama güçlüdür ve bu yaratıcı enerji çoğu zaman toplumun anlayamadığı bir ışık saçar. Bu koltuğu seçmiş olmak belki de bilinçli ya da bilinçsiz bir özgürlük arzusunu yansıtıyor. Maskeleri reddediyorsun, rol yapmaktan yoruldun. Kendi sesinle, kendi yolunla, kendi sevme biçiminle var olmak istiyorsun. Ama Jung'un da hatırlattığı gibi bazen en renkli dışa vurumlar en derin acıların kalkanı olabilir. Belki daha çok güldüğün için ağlamanı kimse duymadı. Belki çok konuştun çünkü sustuğunda içindeki sessizlik seni korkutuyordu. Bu koltuk kendi dünyasını baştan yaratmaya çalışan bir ruhun sembolü olabilir. Geçmişte fazla olduğu için incinen, şimdi kendi varoluşunu kendince şekillendirmeye çalışan bir ruh. Bu seçimin yalnız kalmak pahasına da olsa özgünlüğe verdiğin önemi gösteriyor olabilir. Çünkü sen biliyorsun ki uzun süre susturulan bir ruh yavaş yavaş solmaya başlar. Ve yaratmak bazen dua etmektir. Var olmak için bir çığlıktır. Bu koltuk kendim olmak istiyorum der. Ama sen yalnızken, şüphe içindeyken, sessizlikteyken de kendin olabiliyor musun? Yoksa hala biri gelip o özgürlüğünü senden alır diye korkuyor musun? beş. Koltuk, içsel savaşçının kalası. Bu koltuk ilk bakışta dikkat çekmez. Renkleri sade, çizgileri nettir. Parlamaz ama sağlamdır. O bir duvar gibidir, bir kale gibi. Giriş izinsizdir. Yumuşaklık değil, dayanıklılık sunar. Bu koltuğu seçtiysen içinde bir savaşçı olabilir. Hayat sana duygularını göstermek yerine saklamayı öğretmiş olabilir. Güvenin her zaman karşılık bulmadığını, açıklığın bazen zayıflık gibi algılandığını yaşamış olabilirsin. Bu seçim Carl Jung'un savaşçı ve yalnız arayıcı arketiplerine karşılık gelir. Bu figür sadece dışarıya değil, içindeki karmaşaya da karşı savaşır. Duygularını korumak için kalın bir zırh giyer. Çünkü açıklık incinmek demektir. Sade ve sağlam bir koltuk hayatta defalarca yara almış ama hala ayakta kalmayı başarmış bir ruhu temsil eder. Belki çevrene karşı güçlü görünüyorsun ama içten içe biri gelip iyi misin dese çözülmekten korkuyorsun. Çünkü senin için güçlü kalmak bir görev, bir zorunluluk, belki de tek hayatta kalma stratejin.
Ama bu zırh aynı zamanda bir hapis haline dönüşebilir. Çünkü seni yaklaşmak isteyenlerden de uzak tutar. Kalbini saklarsın, yakınlığı reddedersin. Sevgiye ihtiyaç duysan bile o sevgiye kapılarını açmak seni korkutur. Jung der ki, gerçek güç sadece dayanıklılıkta değil, aynı zamanda dönüşebilme kapasitesinde yatar. Kendini korumak bir fazilettir ama kalbinle bağ kurabilmek gerçek özgürlüktür. Sonuç, koltuğunu seçerken ruhunu dinle. Her koltuk bir eşya gibi görünür ama aslında içinde taşıdığı sembollerle ruhunun gizli bölümlerini yansıtır. Bilinç dışının sana en sade yolla gönderdiği mesajlardır bunlar. Renk, doku, form, her biri görünmeyeni görünür kılmak ister. Ve sen birini seçtiğinde aslında sadece bir mobilyayı değil, kendinle ilgili bir hakikati seçmiş olursun. Hiçbir yol diğerinden daha az değerli değildir. Her seçim ruhunun bir yönüne ayna tutar. Bazısı dinginliği, bazısı yapıyı, bazısı konforu, özgünlüğü ya da dayanıklılığı fısıldar. Önemli olan seçimin ardındaki sesi duymaktır. Çünkü çoğu zaman koltuğa değil, içinde taşıdığın yaraya, özleme, savunmaya ya da umuda oturursun. Eğer bu video kalbinize dokunduysa, sizi düşündürdüyse ya da bir yerlerde içinizde yankı bulduysa, siz de bu yolculuğun bir parçası olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilir. Süper teşekkürle bize doğrudan destek olabilir ve katıl abonesi olarak bu özel topluluğun bir parçası haline gelebilirsiniz. Her yorumunuz, her paylaşımınız bizim için çok değerli. Unutmayın, bu sadece bir video değil. Ruhunuzu duyan, anlayan ve size ayna tutan bir yolculuk. Destek veren herkese gönülden teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.